Merhaba tutkulu Galatasaray taraftarları. Bu sıcak habere başlamadan önce, sizin kanalımıza verdiğiniz destek ne kadar inanılmaz önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen o beğeni tuşuna basmayı unutmayın, henüz abone olmadıysanız abone olun, sevdiğimiz Galatasaray'la ilgili hiçbir yeniliği kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi konuya direkt geçelim. Transfer penceresi alevleniyor ve Galatasaray'daki hareketlilik hız kesmiyor. Orta saha için güçlendirme arayışında olan takımımız, görüşmeleri sürdürüyor. Fred'i kadrolarına katma girişimlerinin ardından, Cimbom'un yüksek kalibreli diğer oyuncu seçeneklerini keşfettiği görünüyor. Avrupa'da parlamak isteyen Aslan, transfer pazarında cesur bir adım atmaya hazırlanıyor. Şimdi, bu haberi yakalayın, başka kim olabilir ki, Juventus formasını giyen yetenekli İtalyan orta saha oyuncusu Manuel Locatelli, Galatasaray'a önerildi. Kulüp, yirmi beş yaşındaki bu oyuncuyu orta sahayı güçlendirmek için ciddi bir şekilde düşünüyor. Milan ve Sassuolo gibi devlerin formasını giyen Locatelli, Juventus'ta kırk dokuz maçta iki asistle önemli bir sezon geçirdi. iki bin yirmi altıya kadar süren sözleşmesi ile kadroya büyük bir katkı yapabilir. Soru şu, Galatasaray, maaş koşullarını düzgün bir şekilde ayarlayabilecek mi ve bu yeteneği kadrosuna katabilecek mi? otuz milyon euro civarında bir piyasa değeri olan bu transfer, buradaki havayı daha da kızıştırmaya söz veriyor. Şimdi siz taraftarların görüşlerini duymak istiyorum. Manuel Locatelli'nin olası transferini nasıl buluyorsunuz? Avrupa'da daha yükseklere çıkmak için eksik olan parça mı olurdu? Yorumlarınızı aşağıda paylaşın. Eğer bu habere heyecanlıysanız o beğeniyi bırakın ve heyecan verici Galatasaray yolculuğunun hiçbir ayrıntısını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın.